Baba merak et.
En kötü kiralık evleri dolaştığımız video serimize hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Oğlum bu ne?
Ne? Nerede?
Ya Fitz ne yapıyor lan orada?
Nerede? Bu şekilde yaşamayı tercih etmek için gerçekten çok zorlanmış olmaları lazım. Bu videoları aslında emlak fiyatlarının artmasıyla birlikte çekmeye başlamıştık. Şimdiki durum nedir? İnanılmaz arttı biliyorum ve bu sefer gerçekten eskiden ucuz olan mahallelerde ucuz olan evleri gezeceğiz. Yanımda Toşko ve Gözde var. Araba geldi, hadi geçelim.
Ben burada kaldım bile.
En önemli detayı söylüyorum. Bugün üçümüzün gezdikleri evlerin arasından biz bir tanesini seçeceğiz ve Mertefe orada kalacak.
Bugün orada kalacağız.
Bravo Mertefe. Mertefe helal olsun sana.
Öyle mi harbiden lan?
Adam gibi adamsın. Pijamasıyla giyinmiş gelmiş.
Yok lan yalan.
Gözlükte 10 numara. Şu an bahçeli evlerdeyiz. -1'de bir ev var. Ona bakacağız. Kirasını öğreneceğiz. Durumları
Öyle Alper'de bir değişiklik var lan. Hani saçı tamam değişmiş de kilo da mı vermiş? Bir değişiklik var Alper'de.
öğreneceğiz. Bakalım görelim. Evin girişi ama en azından steril.
Çok.
Ne? Ha, bu kadar zannettim.
Eve girerken bunu yanın...
Bu kadar mı?
Nasıl ya?
Borç mu var?
Bu
Baba burası kiraya bu fatura dahil mi? 500 lira fatura kilitlemişler buraya.
ne diyorsun?
Sakal. Abo.
Mertefe burada mı kaldın yoksa? Kanka burada kalınır gibi geldi bana.
Oğlum siz deli misiniz?
Oğlum buradan acaba ne kadar kira istiyorlar? Dur bakayım.
Toşko galiba cidden dahil orası. <laughs>
Siktir, mutfağa bak.
Oğlum iyi yazmayın lan. Bir şekilde insanlar yaşıyor orada yani.
Oğlum mutfağa bakın.
Amerikan mutfak işte.
Amerikan mutfak.
<laughs> Amerikan mutfak işte.
Oğlum bir oda daha var. Odanın içinde bir oda daha var. İyi oğlum, manyak mısınız?
Oğlum bu yatak mı lan? Bu ne lan? Oğlum biz çok fazla kötü.
Saat var. Saat hediye mi?
Saati böcek möcek zannettim. Ne? Bak.
Oğlum saati böcek zanneden ilk insan.
Saat, ayakkabı. Şu ne, patik mi o, ne o?
Oğlum onu bir kaldırın, orada bir ceset yatıyor olabilir ya.
Oğlum <laughs> topuklu ayakkabı.
Adamın tek ayağı gözüküyor lan.
Burada bir şeyler dönmüş. Burada çanta var oğlum.
Kanka saat var. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Tutma onu bana.
Askılı maskılı çıktı. Topuklu ayakkabı çıktı. Bir kadın saati çıktı oğlum burada.
Bunlar benimdi bu arada.
Buranın tuvaleti neresi?
Ha, aynen.
Tuvaleti burada, Alaturka Toilet.
Toilet mı?
Duşunuzu burada alıyoruz yine.
Üf, gel gel kanka gel.
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar şimdi şaka bir yana biz...
Şöyle gözünüzde canlanması için şu şekil.
Evet. O şekil mi? Canlandır bakayım. Bir yandan elini de yıkayabiliyorsun. Bir sürü sinek var. Ne? Nerede? Nerede?
Tam köşede bro.
Şu mu?
Evet abi.
Kanka ölmüş o. Nefes almakta zorlanıyorum.
Onu örümcek mıhlamış.
Ege, bir bakabilir misin? Bu eve istenilen kira nedir abi?
Kanka ben sana söyleyeyim mi?
Tahmin etmeye çalışalım önce.
300-400 lira. 400 lirası var, 500 lirası vardır. İstanbul'da değil mi bu?
Tahmin edelim. Tamam.
Kaç artı kaç oluyor? 1.
Ya kaç artı kaçı mı var bunun ya?
1+1.
1+1. Amerikan mutfaklı.
Artı Amerikan mutfaklı.
Alaturka tuvaletli içi.
İçi yenilenmiş.
Sahibinden
İçi yenilenmiş. Boya ihtiyacı yok.
ihtiyaç yok.
Yok.
Temizlik de yok. Direkt gir.
Girip oturuyorsun.
Eşyaları al otur yani. Temizliğe de gerek.
Ben eşyalı 750 veriyorum.
<clears throat> Eşyalı bu arada.
750. Sen ne diyorsun bacım?
1-200.
Ya yok.
1200.
1-200.
Ben de
Gerçi olabilir lan artık ya.
Sen bu
1-200 olabilir.
evlerde profesyonelsin.
yani evet, şimdi bu benim 3.
Şimdi sana güveniyorum.
4. videom. 1700.
Sen fiyat en yakın sensin ama hiçbiriniz doğru tahmin edemediniz.
Daha da mı?
2500.
Ne?
Ya siktir lan oradan
2500 mü?
Ne diyorsun?
amına koyayım. Ya ebesinin...
2500 lira burası.
2500 mü?
Valiz var.
Bunun yüzünden mi? Ne
Abi 2500 nedir ya? Mümkün mü oğlum böyle bir şey? Bu nasıl 2500 olabilir böyle bir ev ya?
var burada amına?
Açsana.
Ha yok.
İçi de boş.
Hani gördün mü bak?
Kanka buradan çıkalım.
Alper.
Çıkalım bir çıkalım.
Alper ne yaşıyor bu?
Aa bunlar sinekmiş oğlum. Leke zannediyorum ben bunları.
Toşko. Oğlum dur lan, ne yapıyorsun?
Ne olabilir ki içinde?
Şeytan doldurmuş. Gözdeciğim sen temiz bir kadınsın biliyorum. Uyandın sabah kahvaltı hazırlayacaksın.
Evet.
Bak elini yıkadın.
Ben çeşmeyim.
Çeşme. Elini yıkadın. Tamam.
Baba hayır, bunlar fırsatçılık ha, başka bir şey değil ya. Yani mesela insanlar söyleniyor diyor ama biliyorlar mesela Afganların kalacağını. Aa diyor bunlar kalabalık zaten. Yaz baba 3000 yaz diyor, verirler diyor yani. Bütün hikaye bu bence. Sonra bunu gören gidiyor başka bir evi daha farklı. İşte bunun bir tık üstünü 4000'e veriyor, 3000'e veriyor. Doğal olarak da bu kulaktan kulağa, kulaktan kulağa her şey uçuyor böyle. Bence öyle yani. Çünkü bunu 2500 lira edemez abi, mümkün değil.
O sudan bile iğrendim
Yok abi yalan ya. Beylikdüzü'nde Yakuplu'da duble evin ikinci katını tutan arkadaşım var, 1200 veriyor. Ya işte söylüyorum ya, duruma göre fiyatı veriyorlar yani. Ederine göre değil.
olur. Şurada kestin salatalıkların domateslerini.
Evet.
Şuraya geçtin oturdun yedin. Aslında bahçesi var. Tık diye dışarıdasın.
Güzel.
Yani
<laughs> Şurayı da verimli kullanabiliriz.
Güzel bir iç mimarla direkt dışarıda bağlanabilir.
Depolama.
Böyle.
Depolama.
Toşko sende kaldı, tık burada uyudu.
Depolama alanı. Burada uyuyoruz.
Tık hemen.
Tık hemen.
<laughs> Hayır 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 uyuma oğlum uyuma.
Canlandırırız. Video için her şeyi yaparım ben.
Kanka tamam dur.
Uyuyayım mı?
Yo yo uyuma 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 uyuma.
Bu arada insan sevdiğiyle her yerde yaşar.
Bir şey soracağım.
Aynen.
Bir dakika.
Aynen.
Sevdiğinle burada yaşar mısın?
Yaşarım.
Dürüst. <laughs>
Yaşamam.
<laughs> Ya bırak ayakları.
Burası nereye
Kardeş <laughs> sen yaşarsın da o seninle yaşar mı? Bir bunu da sorgula. Sadece kendini düşünme.
bakıyor acaba pencere?
Boşko açma.
Toşko hemen, Toşko hemen.
Ben dokunamam, sen aç.
Yan daireye bakıyor.
Yan daire.
Oha, yan daireye mi bakıyor? Ha,
Yan daire.
Toz geldi.
yan daireye bir...
Burası da şey yani
Güzel abi. Şuraya bir koltuk moltuk atsan.
L koltuk.
<laughs> Şöyle komple koltuk.
Bu arada bak eline House Flipper'daki gibi al boyayı. Gir buraya, tamam mı? Bütün mutfağı falan kaplamasıyla boyamasıyla bilmem nesi girdi mi burayı adam edersin. Bak net söylüyorum sana 10 bin liraya ben buranın içini yepyeni yaparım. Nereye 10 bin lira yapıyorsun artık ya? Boyalar olmuş kaç para zaten ama yaparsın. Bir şeyler yaparsın. Tertemiz yaparsın burayı.
Komple.
arkadaşlar şaka maka hani tamam gülüyoruz eğleniyoruz da buraya 2500 lira isteyen, şimdi ev sahibine de bir şey demiyorum da.
Aa, bir L koltuk oraya 10 bin liraya. <laughs>
Tutulacak mı yani? Burası en son 2.500 liraya eninde sonunda tutulacak mı?
Ya olsun, hadi pazarlıkla 2000, 2000 olsa bile.
Hadi yani 2000 lira olsun, hani pazarlık yaptın 2000 lira verdin. Çok ayıp ya yani kahretsin, düştüğümüz duruma gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. İnsanlar İstanbul'da hatta yani Türkiye'nin genelinde nasıl oturuyorlar, nasıl yeni kiraya çıkacaklar, nasıl çıkıyor.
Çıkamıyor.
Tamam.
Kahretsin ya, çıkalım buradan hadi.
Sen ne diyorsun evle ilgili bu arada?
Ben bayıldım.
Alper kızdı.
Kalır mısın mesela burada? Burada kal.
Hayır hayır, burası değil, burası
100K gider buraya. Hayır oğlum, böyle kökten değil ya. Yüzeysel dokunuştan bahsediyorum işte. Köşelere süpürgeliğini koyacaksın. Duvarları bir temiz işte sökeceksin, boyayacaksın. Zemine de yalandan böyle ucuz bir şey parke. Parke değil de anla işte. Lamine mi ne diyorlar, unuttum onu. İş bitti. Bir de mutfak takımı en ucuzundan.
değil, burası değil, burası.
20 bin liraya yenilersin burayı.
Mertefe, Mertefe.
Ay fikirlerini soruyorum.
Öyle düşünüyorum yani.
Soruyoruz biz, bir şey demiyoruz ki. Mertefe sizce bugün
Burada mı kalmalı?
Eşyasız.
burada mı kalsın? Mesela neden olmasın?
Ama diğerleri nasıl? Onu da bir görmek lazım.
Ona biz karar veririz, sen değil.
Bence daha güzel ev buluruz.
Evet. Canını sıkma.
Ona biz karar veririz. Hiç merak etme.
Ben yine de böyle nezaketen fikrini sorayım dedim.
Hollanda'da 2+1'e 5. Ya oğlum Hollanda orası, geç orayı.
Uyursan burada nerede uyurdun? Bu evi bugün sana içeride.
İçeride yatak var abi. Rahat rahat.
Bu arada arkadaşlar, Gözde sen tekrar vloglara başlıyor musun ya?
Bilmiyorum. Ya tam vlog çekmeyi bıraktım. Şimdi vlog çekecek bir sürü şeyim oluyor. Bir sürü yurt dışı seyahatim.
Gözde vloglara başlasın. Şu herif de artık YouTube kanalını artık ne açıyorsa açsın diyenler aşağıya. Ben sizin linklerinizi de bırakıyorum.
Beni arayıp bulun. Bana link bırakma. Beni gerçekten merak eden bir şekilde bulsun.
Tamam. Toşko'nun linkini bırakmıyorum. Arayan bulur.
Kameranın netliği... Bu kamera niye böyle bilmiyorum. Yani netlik bozuldu baba bunun. Baksana elimi bile netlemiyor, zorlanıyor. Çünkü sürekli üzerinde çok ısınıyor ibaresi var. Bir çözüm bulacağım buna. Dur biraz daha karşıya doğru oturayım. Hatta chat'i buraya alayım.
Şimdi sokakta bir eve geldik.
Bozuldu bozuldu.
Bu tarz bir evi bir önceki videoda da göstermiştik.
Yapacağım onu.
Yine denk geldik. Burada arkadaşlar Suriyeli bir aile 7 kişi kalıyorlarmış. Kaç çocuk var?
İki karı koca, 5 çocuk var.
5 çocuk. Ve 5 çocuk, 2 karı koca. Yani bir karı koca birlikte kalıyorlarmış.
İki karı koca.
Dışarıda işte şeyler oluyor zaten. Kurutmak için içeride yer olmadığı için. Ayakkabıları çıkartalım mı? Çıkartalım.
Ne haber genç?
Anam.
Maşallah. Evet, ortalama 7-8 metrekare, işte belki 10 metrekare bir yer. Şimdi buraya ne kadar verdiklerini de öğreneceğiz. İnşallah çok fazla para vermiyorlardır. Çünkü burada 7 kişi kalıyorlar arkadaşlar. 750 mi veriyorsunuz? Yani
Anam seni yerim.
çok tatlı bir çocukları var. Gel sen burada mı oturuyorsun?
5 çocuk, anne ve babam var.
Burada mı oturuyorsun genç? Evet, o da burada oturuyor.
Tabii. 7 kişi dediğine göre.
Burada nasıl oturuyorsunuz? Nasıl uyuyorsunuz burada?
İşte babam burada yatıyor, biz de bu yerde.
Babam burada yatıyor. Siz
Yerde.
yerde yatıyorsunuz. Yer yatağı falan var. Tuvalet var. Mutfak burada.
Burası bayağı dükkan bu arada. Yani normalde dükkan girişi gibi geliyor bana.
Evet işte şey yani tuvalet. Küçük bir tuvalet. Yemekleri annem burada mı yapıyor?
Hı? Yok, tüpte yapıyor.
Yetiyor mu size?
Evet işte yediğimiz kadar.
Çak. Evet gençler, 750 liraymış buranın kirası. Böyle bir yer için aslında fazla. Ama hani genel kiralara baktığımızda da ucuz.
Evet bak aşağıda direkt.
Ve burada 7 kişi kalınıyor.
Düz ayak.
Evet arkadaşlar, bir sonraki eve geçebiliriz bence.
Netlemiyor amına koyacağım ya.
Evet, bu seferki evimizde Afgan arkadaşlar direkt kalıyormuş. Bakalım ülkemizdeki mülteciler gerçekten nerede kalıyorlar göreceğiz. Ne kadar veriyorlarmış, kaç kişi kalıyorlarmış göreceğiz.
Abi ben böyle durumlarda aynı şeyi düşünüyorum. Ben çocuklara üzülüyorum abi. Tamam mı? Günahsız günahsız çocuklar. Zaten durum ortada. Zaten maddi sorun yaşıyorsun. Ülkende bile değilsin. Yani abi hep bu tarz videolarda aynı şeyi söylüyorum ama ne gerek var abi ya? Yazık değil mi abi o çocuklara? Sana da yazık.
Buranın sokak şehir yapılanması bir tık daha benim içime sindi. Burayı tercih ederseniz ben ve saz arkadaşlarım buna mutlu olur.
Ya olan tabii çocuklara oluyor oğlum.
Yani şu an
Sence biz o kadar vicdanlı
Evi daha görmedik.
ama şehir planlaması güzel şu an.
mıyız sence?
Evet, şimdi gireceğiz. Biz de bu arada bu evleri hiç görmüyoruz daha öncesinde.
Ya ve ben biraz tedirginim bu arada. Sıkıntı çıkar mı çıkaracaklar mı bilmiyorum.
Ben de.
Ev sahibi, hiç sıkıntı yok.
Nasılsınız? Eyvallah, saygılar.
Burada
Yardım edelim yok. Suçu hemen onları atın zaten. Ne alaka lan? Ne yapayım oğlum? Sikinin başını mı sıkayım adamın gidip Allah Allah. Nasıl yardım edebilirim ki ben bu kadar maddi durumsuzluk içerisinde 5 tane çocuk yapan adama? Her şeye duyar kasmayın oğlum ya.
12-13 adet Afgan kalıyor.
13 tane bekar var. 3 oda var.
12-13 adet Afgan.
Aynen.
Hepsi aynı anda mı part part mı?
Her köşede odalar aynı anda.
Aynı anda. Çalışan var, giden gelen.
Yani günübirlik burada çalışıyorlar sektörde. Gündüz işte oluyorlar. Bir
Hayır abi, konuyu yanlış anladı o. Durumun özünü yorumluyoruz. Kalkıp da ha 5 tane çocuk yapmasaydın o zaman ne yardım edeceğiz falan. Öyle bir şey diyen yok ki burada. Konuyu çok farklı yerlerde ele alıyorsunuz arkadaşlar. Burada o çocukların çektiği çileden bahsediyoruz. Günah diyoruz çocuklara.
İşi var nöbetçi.
İnşaatlarda falan mı?
İnşaatlarda, lokantalarda,
Ağzımızı açamaz olduk artık ya.
Eyvallah.
bulaşıkhanelerde falan çalışıyorlar yani.
Şimdi burası bir ev.
Evet.
Bir mutfağı gösterelim. Çöp bayağı.
Çok çöp var.
Hiç çöp atmıyorlar anlaşılan abi.
Evet.
Burada yemek yapılmış. Yumurta yapılmış.
Faruk abi sen gir videoya, sıkıntı yok.
Ha.
Burası tuvalet mi?
Hı hı.
Yani yine en azından diğerine kıyasla yani.
<clears throat> Tabii.
Diğer evin salonda yatacağıma burada yatarım bu arada.
Bazen Afganlar çok kalabalık oluyor. Buralarda yatak atıyorlar yani.
Burası daha düzgünmüş.
Ortalara da yatak atıyorlar.
Tabii tabii.
Ya gerçekten burası çok kirli ya. Yani gerçekten burada çok zor durumda yaşıyorlar harbiden.
Şöyle tavanı falan atmış odaların. Şöyle simsiyah tavanlar ama.
Evet.
Bir de fazla bir şey yanaşmayalım, pire mire olabiliyor.
Ne?
Pire mire olabilir mi?
Pire mi?
Evet, ben şuraya doğru bakayım.
Kaşıntı olmasın.
Videonun devamında Alper size.
Gel.
Ben duruyorsam sen de duracaksın.
Kızcağız burada duruyor. Toşko gibi. Evet, şimdi burası evin ana şeyi yani girişi. Direkt aynen.
Antre.
Direkt mutfak orada. İşte
Bu ilk eve göre daha düzgün oğlum.
tuvalet orada zaten.
Ama bir de evet yani şeyi ama oğlum ne yapsın insanlar? Bu beyaz eşyalar falan hep sağdan soldan bozuk kırık şeylerin toplanışı abi, toplanmasıyla oluşuyor yani. Ya, hijyenine bir şey diyemem. Ne kadar temiz kirli bilemiyorum ama görünürde çok kirli ev.
Gördünüz.
Şurada da bir oda var.
Burada bir oda daha var. Burada bir oda daha var.
Şöyle.
Şöyle girelim. Burada uyudukları yerlerden bir tanesi.
Ha, burada bir yer daha var.
Evet.
Orada bir yer daha var. Burada kaç kişi kalıyor dediniz abi?
Ya buralara kümeleniyorlar işte 1, 2, işte 3, 4.
Yerde de yatılıyor.
Orada da 2 kişi, 6, 8 kişiye tamamlıyorlar işte.
Sırf burada arkadaşlar 8 kişi kalıyormuş. Bu şekilde yaşamayı tercih etmek için gerçekten kendi ülkelerinde çok zorlanmış olmaları lazım. Tek takıldığım bir nokta geçen gittiğimiz işte Suriyeli insanların yaşadığı evdeki muhabbet. Buraya aslında tek çocuklarıyla birlikte gelmişler Suriye'den ve şu anda 7 çocukları var. Böyle kötü bir yerde yaşarken hala nasıl çocuk yapıyorlar? Hani ona gerçekten anlam veremiyorum.
Alper öyle söyleme. Söyleneceğine git yardım et.
Küflenmiş mi?
Bunu da anlamayanlar olur. Chatten birine karşı söyledim bunu.
Evet, o küflenmiş bir.
Biz galiba burada kalacağız ama isteyerek.
Çok çok. Burada mı kalmak istiyorsun?
Nüfus az geldi bize.
Akşam bir de parti yapıyorlarmış.
Evet, burada bir oda daha var. Hatta burada bir arkadaşımız da var. Hocam sen burada mı yaşıyorsun?
Selam. Evet, ben burada yaşıyorum.
Aleykümselam. Nerelisin?
Afganistanlıyım ben.
Afganistan'dan geldin. Nasıl oldu hocam? Neler yaşadınız da geldiniz mesela? Neler oldu?
Hayır, biz 3-4 yıl oluyor burada geldik.
Hı hı.
Yani sinirden kaçak yoldan da geçtik. Yasak yolu şey yollardan geldik.
Hı hı.
Şimdi de buraya yaşıyoruz, yani çalışıyoruz.
Ne kadar süredir buradasın?
Ben bu evde 2 yılım oldu.
Peki burada bu şekilde yaşamak zor değil mi?
Biz mecbur yaşarız yani. Ailelerimize mali olarak evimize yardımcı oluruz.
Bu evin kirası nedir abi son?
Yani şu an için 3250 lira bir kira bedeli alınmakta.
Oha.
Abi 3250 evet. Bunu nasıl ya? Nasıl
yani İstanbul'da biliyorsunuz büyük metropol olduğu için kiralık sıkıntısı var. Bundan kaynaklanıyor bu şekilde.
Şimdi burada tabii 10 kişi kalıyor arkadaşlar. Herkes işte
kişi başı 200 lira falan aralarında toplayıp bitiriyorlar işi, kirayı.
200-300 lira. aynen Vallahi buraya 3250
Zam istiyor musun peki?
Tabii yıllık devletin koyduğu %25 zam gerçekleşecek tabii.
Sen de ekmeğindesin.
Evet.
Abi 3250 çok ya. Vallahi çok ya.
Şimdiden evde döverler mi ya?
Evet. Bir sonraki eve gidebiliriz.
Çok beklentim yükseldi nedense bu eve karşı.
Bahçesi güzel. Her şeyden önce en temiz bahçe şimdiye kadar.
Ha, burası bahçe.
Farkındasınız değil mi yani? Hani videoda olmasına rağmen, çekildiğini bilmesine rağmen kaçak yollarla geldim diyor. Hani
Bahçesi mi?
Burası, yani burası bahçesi gibi.
Sen ne bekledin? Çimli mimli bir şeyler.
Sen zamanla zevkine göre yaparsın.
Yeşermiş zaten.
<laughs> Zamanla
Az evvel ben yanlışlıkla görmek durumunda kaldım. Zaten hani evi gezmemiz çok uzun sürecek. O yüzden sıkıntı yok. İlk defa bu evin kirasını evden önce öğrenmek istedim. Arkadaşlar 1000 liraymış.
Ay, ay.
1000 lira. İyi gibi geliyor değil mi?
Bini faturalar dahil.
İlk gittiğimiz 750 idi değil mi?
Küçük olan ev, küçük olan Suriyeli ailenin kaldığı ev 750 idi. Yani burası 1000 lira. İçler acısı yani. Trajikomik.
Nasıl yani?
Fatura
0.25 artı 0 ne lan?
Fatura dahildir yani.
Nasıl ya?
Az siktir.
Yani burada duş alacak bile yer yok.
Az siktir.
Burada böyle çok ara ara 3-5 günlüğüne genelde insanlar kalıyormuş ama aylık kiralamak isterlerse 1000 lira diyorlarmış.
Taşak mı geçiyorsunuz ciddi mi? Anlamadım ki.
Abi ben de aynısını sordum az evvel. Buraya bir tane böyle bir çarşaf atıp yatak atıp işte burada kalan oluyormuş yani.
Aa su akıyor.
Su faturası yazacak kapa kapa.
Oğlum burada ne yapacağız ki? İnceleyecek, eleştirecek bir şey yok. Yani yorum yapamıyorum, yorum yapacağım, yapamıyorum. Şaka düşünüyorum, şaka yapamıyorum. Hiçbir şey yok.
Yok bu yani sözün bittiği yer yani anasının...
Demek konuşuyor.
Bu bana inandırıcı gelmiyor. Bu gerçekten burada bir insan kalıyor olamaz.
Olabilir ya.
Şaka yapıyor da olabilir, bilmiyorum.
Bunu
Azıcık vicdanınız varsa biz burada kalmayız. Ege sığmaz buraya.
Bir şey söyleyeceğim.
Tavana bak.
Burada hepimiz birleşsek
Kanka.
Bir dakika.
kalamayız bu arada.
Benim gözlerime bak ve o kadar vicdanlı mıyım söyle bana.
Vicdansız.
Evet.
Beraber girmeyi deneyelim mi? Bu kadar kişi girebiliyor muyuz?
Sen bu kadar kişi bir girmeyi deneyelim.
Bir girelim.
Ben gireyim
ama şey yapalım. En uzundan en aşağı boy sırası. Daltonlar gibi buraya doğru bakalım.
Ben en köşede.
Ha, en uzun ilk Ege giriyor. Mertefe.
Ev mi?
Mertefe. Mertefe.
6 kişi arkadaşlar. Mertefe bir dur.
Abi sen geriliyorsun, ben geriliyorum.
Ege'ye kadar gitti bu.
Bir dakika bak,
hareket etmeyin.
Ya, Gözde bacım sen bir çık git buradan. Gözde bir çık git kurtar kendini ya. Oğlum ayıp oluyor Toşko.
Yani
yapma abi.
Dur dur.
Görüşürüz.
Az önce kim götümü elledi?
Oğlum bu ne, bu ne, bu ne?
Toşko. Evet yani burada 6 kişi durmaya
Ben şey yapmadım, yemin ederim ben yapmadım.
Abi Çıkalım hadi ya, canım sıkıldı.
oğlum ben yapmadım.
Bir sonraki eve gidelim. Evet.
Yine bir bodrum katı.
Bir bodrum katı ve Koku geliyor.
koku geliyor.
Evet.
Buyuruyorum. Ay çok kötü koku geliyor.
Ne kokuyor lan?
Gelin gençler. Nerede?
Kedicik.
Merhaba kardeşim. Sen burada mı yaşıyorsun? Maşallah sana. Kaç kişi yaşıyorsunuz burada? 6 kişi yaşıyorsunuz burada. Siz nerelisiniz? Suriyelisiniz. Evet, burası mutfak. Salon ortalama kaç metrekaredir? 7-8 metrekare falandır.
Evet, 8 falan herhalde.
Tablo çok farklı değil yine. Burası acaba kirası ne kadar? Merhaba kardeşim. Burada kaç kişi kalıyorsunuz? 2 kişi mi?
Yok, 3 kişi.
Burada 3 kişi kalıyorsunuz. Zor oluyor mu?
Yok.
Zor olmuyor, güzel. Yer yataklarınız var. Buzdolabı var. Burası tuvalet mi?
Evet.
Tuvalet de bu şekilde. Bu kedi sizin mi?
Evet.
Bir de kedi besliyorsunuz ha? Aferin. Abi buranın kirası Ne kadar?
Ne kadar?
1500 liraymış buranın da kirası.
Az önce gittiğimiz yer.
Az önce gittiğimiz yer 1000 lira olmasını... Orhan abi 1000 lira olamaz ya.
Ya
az evvel gittiğimiz o kutu gibi oda olan yer 1000 lira olamaz ya.
1000 liraya verilecek mi?
1000 liraya verilecek. Abi 1000 liraya kimse tutmaz orayı. Daha önce kaça tuttular?
yok, burası yine fena değil diğerlerine göre de. Fiyat dengesi olarak da diğerlerine göre normal.
Bak burası 1,5. Orası ev bile değil yani.
Biraz bakım
Tuvalet koyacağız. 1500'e gidecek.
Ha, tuvalet koyulacak.
Ha.
O zaman olur bir.
Şu an şeyle kıyaslıyorum hep.
Evet ya.
Küçük yer hani 1000 lira ve burası 1500 mesela şey oluyorum.
Şöyle olsa burası Alper'in evi olsa geldik misafirliğe, hadi oturalım.
Hadi oturalım. Mesela bana geldiniz. Mesela misafir geliyor mu? Böyle oturuyorsunuz. Böyle oturuyorsunuz.
Bir şey içer misiniz?
Ha. Çay mesela hemen orada.
Buradan bak hızlı quick.
Kedi de hamile.
Ne yapıyorsunuz akşam evde? Böyle oyun oynuyorsunuz. Oyuncaklar bunlarla.
Kardeşim.
Ha kardeş. Siz neler yapıyorsunuz burada?
İşten geliyorum.
Yani işten gel. Siz çalışıyor musunuz? Plastik topluyorsunuz. Kaç yaşındasınız?
14 falan.
14 sene 12. İşte 14 yaşında, 12 yaşında arkadaşlarımız çalışmaya başlamışlar bile.
Oğlum ne güzel gülüyorlar.
Mecburiyetten. Çok da tatlı çocuklar ya.
Yani arkadaşlar böyle şeyler söylenmez ama yorumlarda çok fazla insan soracağı için söylüyorum. Biz tabii ki böyle evlere geldiğimiz zaman içindeki insanlara elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Çünkü diğer videoda da yorumlarda gördüm hani isteklerinizi, hiç merak etmeyin. Yani zor, diyecek bir şey yok ve böyle bir yere de 1500 lira kira veriliyor arkadaşlar.
1500.
Yani en iyisi buydu bu arada geldiklerimizden bugün.
Bence de bu arada.
En iyisi bu gibi.
Kedi var bir kere.
Kedi var her şeyden önce.
Yani abi yazık, ne diyeyim yani.
Evet, evler gerçekten çok kötüydü. Emlak fiyatları inanılmaz artmış. Bu evlerde sadece mülteciler değil, Türkler de kalıyor ne yazık ki. Durum içler acısı arkadaşlar. Umarım emlak piyasasındaki bu sıkıntı bir an önce biter. Bir an önce ülke rahatlar. Umarım dolar düşer. Tabii ki biliyorum bugüne kadar hiç düşmemiş. Ama umut ediyoruz bir şekilde.
Düşer be.
Umut <laughs> inşallah bir gün.
İnşallah sevdiği kız Mert'e döner.
Sen Dominik'e giderken bir tek düştü lan.
Neye giderken?
Doların 3 sene seyrindeki tek değişim senin dolar aldığın zaman.
Gerçekten ya.
O da Dominik'e giderken.
Ben dolar aldım. Dominik'te çok harcama yapacağız kaçı çekerken diye. Gittik, dolar 1 lira düştü anasını satayım.
Bir daha bekliyoruz.
O zaman şimdi şöyle bir şey. Ben açıkçası Mertefe, ben yani siz de benim gibi düşünüyorsunuz biliyorum. Ben senin bu evlerden bir tanesinde kalmanı içim el vermiyor, açıkça söyleyeyim.
Yok.
Öpeyim abi, öpeyim abi, öpeyim abi.
Yani, <laughs>
Olacak gibi değil.
Seni de öpeyim.
Olacak gibi değil.
yani gerçekten.
Kalsa fena olmazdı aslında ama şimdi çocuğu her gün görüyoruz yani.
Evet.
Ya işte burada şeyin arasında kalıyorsun. Yani genelde hissiyat hep o oluyor. Bu kontrolsüz göç olduğu zaman işte bir noktada insanlık namına bir şeylere üzülüyorsun. Bir yandan bu durumlardan ötürü oluşan kendi vatandaşlarının yaşadığı mağduriyet durumuna ayrı sinirleniyorsun. Bir yandan buradaki çocuklara üzülüyorsun. Ya neresinden tutsan elinde kalıyor, anladın mı? Yani neresinden tutsan elinde kalıyor. Ne bu adam mülteci diye o çocuklar, o yaz chatte yazanlar var, beter olsunlar falan diyen var. Ama belki o çocuk aynı durumda kalsa ya da sen o durumda kalsan farklı bir bakış açısı var. Ya o kadar böyle kırılgan bir konu ki. Dışarıda bir tane taciz vakası duyuyorsun, deliriyorsun. Hepsini herkese mal ediyorsun. Ya çok basit bir şey anlatacağım. Bu olaylar ilk başladığı zaman Asos tarafına mülteciler geliyor, tamam mı? Ama böyle anladığım kadarıyla mültecilerin iyilerinden bir aile. Bizim de bir tanıdığımızın evinin böyle yan köşesine, bahçesi gibi bir yere geliyorlar. 2018 mi 2010 bilmiyorum. Yani o sürelerde yaşanan bir şey. Bizim tanıdıklarımız da aile dostumuz da onlara yardım ediyorlar, tamam mı? Ama öyle bir anlatıyorlar ki o kadar hani efendi, o kadar düzgünler ki böyle bir şey kabul etmiyorlar, veriyoruz. Hatta şey demiş o ailenin annesi.
İhtiyacımız yok, teşekkür ederiz. Sadece hani bir sığınacak bir yer arıyoruz demişler. Neyse aralarında bir gün iki gün böyle bir yardımlaşma dönüyor. Ondan sonra oradan gidiyorlar. Gittikleri zaman da hani kontrol etmek için bizim aile dostu da oraya bakmaya iniyor. Her şeyi işte toplamışlar, çer çöpü temizlemişler. Ondan sonra buldukları gibi bırakmışlar. Bir de orada taşın yanına para bırakmışlar. Hani teşekkür niyetiyle onların para birimi neyse para bırakmışlar oraya ve gitmişler. İlk bu mevzuları duyduğum zamanlarda böyle dikkatimi çekmişti. Yani diyorsun ya bazen ulan değişiği de geliyor, düzgünü de geliyor. Ama o kadar çok geliyor ki kontrol altına alamıyorsun. Yani o su da var, bu su da var. Eminim o mesela şu anlattığım örnekteki aile bu yaşanan olaylardan aşırı derecede rahatsız oluyordur. Bizim ne günahımız var diyordur, misal veriyorum. Ama işte kontrolsüz yaşandığı zaman bu iti, kopuğu, problemlisi, belalısı, orada belki arananı, oradaki psikopatı, oradaki delisi buraya geliyor. Olan ne oluyor? Bizim vatandaşı oluyor oğlum. Yani çoğunluk öyle bir de korkutan o, anladın mı? İşin boktan tarafı bu. Ulan biz bir yurt dışına gideceğiz, bir Avrupa'ya gideceğiz, gidemedim ya. O test, o inceleme, o bilmem ne. Paraysa para al. Tipse tip al. Yani tipten kastım dış görünüş anlamında söylemiyorum. Her şeyi ortaya koyuyorsun. İnciğini, cinciğini araştırıyorlar. Reddediliyorsun. Ama bizde işte herkes böyle videoda çıktığı gibi biz kaçak girdik baba diye rahat rahat konuşursa Amerika'da yapamazsın bunu. Mesela. İşte ondan sonra ne oluyor kardeşim? Kontrol kayboluyor. Bu sefer denge değişiyor. Denge değiştiği zaman da problemler çıkıyor. İşte senin kızına, karına, kardeşine ya da ne bileyim erkeğe fark etmeksizin bu sefer farklı farklı zorlamalara maruz kalıyoruz. İşte bu sefer de isyan başlıyor. Çünkü biz zaten kendi içimizde bile bunu organize edebilmiş insanlar değiliz ki. Biz refah seviyesi çok yüksek, herkes birbiriyle barışçıl yaşayan insanlar değiliz bir noktada oğlum. Hala kendi aramızdaki sorunları çözememişiz. Üstüne bir de bambaşka kültürden bambaşka zarar verme üzerine, yani ortama ayak uydurmak, uyum sağlamak yerine ortamı kendilerine uyum sağlatmaya çalışan zihniyetler gelince de bu sefer daha da çirkin bir hal alıyor. O zaman işte akşam 9'da sokakta yürümekten de korkuyorsun. Polisimiz de zora düşüyor. İnsanımız da zora düşüyor. Her şey birbirine giriyor. İşte kiralarda uçuyor bilmem ne. Bu dengeler değişince ne oluyor abi? Sen öğrenci halinle bir yerde yaşamak istiyorsun, yaşayamıyorsun baba. Ya bunun üzerine konuşulacak çok şey var da işte ne yazık ki biz bu durumda bile kutuplaşabiliyoruz abi. Çok enteresan.
Biri çıkıyor diyor ki onlar bizim kardeşimiz, siz de aynı durumda. Ya abi konu bu değil ki. Kimse tekme atıp yollatmaya çalışmadı ki bugüne kadar baktığında. Şimdi bunu söyleyen adam yarın öbür gün kız arkadaşına sokakta biri taciz etmeye çalıştığında böyle düşünebilecek mi acaba? Mevzu tamamen kontrol altında yapılması bunun. Denetlenebilmesi. O yüzden onun bir sınırlandırılmasına ihtiyaç var bu durum. Bir sınırlandırılmaya ihtiyacı var. Üzücü olan o. Garip yani. <clears throat> Bir mesaj okuyorum da. Ben üzülüyorum abi yani. Hiçbir insan böyle şeyi hak etmiyor tabii ama işte sonuçlar da maalesef böyle oluyor. Ne bileyim ne diyeyim abi işte artık o kadar çok konu var ki böyle yani neresinden baksan böyle bir ha oluyorsun ve salıyorsun bir noktada. Ne yapacağım baba?